Hey hey, what's happening YouTube? Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. <clears throat> Bugün 26 Mayıs. Daha doğrusu gece yarısı olduğu için 26, 25'iydi aslında. Bugün sizlere birkaç gündür neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bunlarla başlayacağız öncelikli olarak. Sonra üstüne kafa dengi denemeleri var. Birkaç bir deneme daha var. Onlara da sırayla geçeceğim tek tek. Bundan sonraki videom da bu arada AYT matematikle alakalı olacak. Çünkü çok fazla yani gelen yorumların %80'i falan AYT matematikle alakalı. Onunla ilgili son 10 günde neler yapabilirsiniz? Ya da son 12-13 günde. Onun hakkında bence güzel bir video çekebileceğimi düşünüyorum. Eğer öyle düşünüyorsanız siz de yorumlarda belirtin. Ben de ona göre bir şeyler yapayım. Neyse. Şunların sonuçları daha açıklanmadı. Son prova. 2 tane. Şimdi bunu okuldan aldım. Bunu neden tablette çözdüm? Çünkü aslında bunda kitapçığı vardı ama bunu kız arkadaşıma verdim. Deneme kitapçığını. O yoktu, onda yoktu. İşte ben de tabletten çözdüm. Şimdi sonuçları daha açıklanmadı ama zaten bugün son uygulanma günüydü sanırım. O yüzden bir tık gösterebilirim diye düşünüyorum. Şimdi benim Türkçesinde, bence Türkçesi gayet kaliteliydi. Deneme genel olarak kaliteli olduğunu düşünüyorum. Ne çok zordu, ne çok kolaydı. Orta bir denemeydi bence. Odaklamadı şimdi de. Birkaç kişinin kolay dediğini duymuştum. Bence kolay değil yani, sınavda bu civarda çıkacak önceki senelere baktığımıza göre öyle anlaşılıyor. Birkaç tane zorlandığım paragraf sorusu var. Bu arada Telegram grubumuzda bir tane link var, cevap anahtarı var TYT için. Siz de girip bakabilirsiniz. Ona göre kontrol ettiğimde işte ona doğru diyorlar hazırlayan kişiler. 3 yanlış falan geliyor sosyal. Türkçe. Sosyalden sanırım 4 yanlışım var. Birisi şu sorusu. Şu soru, bu soruyu kötü gitti. Hep arada kaldım sorular. Bir tane şu soru. Şu soruyu anlamadım tam olarak. Çok da zaten blurlu gösteriyor kamera. Odaklamadığı için sorun olmuyordur herhalde. Öyle işte. Orada mesela eğim olmayan yere baraj kurmuşlar. Saçma geldi. Bir tane de felsefede yanlışım var sanırım. Matematikte de 2 tane yanlışım var. Aslında ikisi de dikkatten gitmiş. Şimdi bir tanesi şu üçgen olma kuralı sorusu vardı ya, şu soru. Burada birin olamayacağı aklıma gelmedi. Buna çoğumuz düşmüşüzdür. Bu niye odaklanmıyor ya? Şu odaklasa her şey daha güzel olacak. Ha, şu an daha iyi sanırım. Bir tık uzaktan çekeyim. Bu soruda üçgen alma kuralına dikkat etmemişim dediğim gibi.
Bir de şu soru gitmiş işte, bu soruda ben şu 14'ü hepsi düşünmüştüm ama şu kısmıymış yani, tam doğru çizememişler bence onu, tam belli olmuyordu. Ya da ben yanlış anladım. Fende de bilmiyorum fende kaç yanlışım olduğunu ama zaten tekrar ana bir cevap anahtarı açıklandığı zaman tekrar bakacağım ona. Şimdilik böyle kalsın. Bence her şey çok güzeldi denemenin. Fenini ben çok sevdim. Aa, bu arada elimde şöyle şeyler var. Buna da geleceğim şimdi. Bu da bugün çözdüğüm denemede şey yaptığım için, iki yazım yanlış sorusunun ikisini de yanlış yaptığım için yanlış yaptığım tüm kelimeleri elime yazdım tek tek. Mesela baş parmağımda baş parmak yazıyor. Başlar her zaman ayrı yazılıyor. Şey bitişik yazılıyor biliyordum ama yani parmak anlam değiştirmediği için sanki bitişik yazılır gibi mi, ayrı yazılır gibi mi gelmişti. Bunun bence matematiği ne kısmı iyiydi biliyor musunuz? Hani geometri kısmı gayet iyiydi ve integral sorular çok iyiydi mesela. Şu soru bence gayet iyiydi, bayağı iyiydi. Çok sevdim. Çünkü çözerken bir hissettim yani zorluğunu. Geometrisinde şu soruyu sevdim. Aa, bir de bu soruyu sevdim. Bu sorular güzeldi. Fiziği güzeldi bence. Aslında biyolojisi gayet sağlamdı. Biyolojisi bence bayağı zordu. O yüzden çok göstermeyeyim. Emin değilim çünkü utanırım şimdi bir tık. Bir tık öyle bir şeyler yaşayabiliriz. Şimdi bunun dışında neler var neler var bir bakalım hemen. Ha, bir aralar bunu çözmüştüm. Hatta bugün mü çözdüm? Bunu ne zaman çözdüm hatırlamıyorum da. Kafa Dengi'nin ekstra denemesi. Şimdi bu 103 geldi ama nasıl geldi? Türkçe 5 yanlış geldi. Evet işte. 2 yanlış yaptım dediğim şu. Gittim burada baş parmağı. Kuş sapanı ayrı yazılıyormuş. Anlam değişik. Kural falan yok bence yani. Burada 2 tane 3 tane paragraftan gitti. Bence bu denemenin sosyali zordu ya. Sosyali zordu. Mesela şurada nasıl halkçılık var ben onu anlamadım. Sosyalinde zorlandım bir. Matematiği kolaya yakın diyebilirim ben ilk kısımları için. Ama geometri kısmında zorlanmışım. Zaten iki yanlışım var sanırım. Matematikte evet. Fende de iki yanlışım var. İkisi de fizikte. Şu soru çok saçma. Bu soruyu anlamadım ben. Kunduz'a da attım. Kunduz da çözemedi. Hocalar da anlamadı. Soru çok kolay gitmiş de şu soruyu anlamadım. Bu soruyu anlayan biri varsa kısaca yazsa sevinirim. Bu da böyleydi. Bunun AYT'sine de girdim ama onu göstermeyeyim çok. Kontrol etmedim çünkü daha. Yani çözüm bıraktım gibi bir şey oldu. Sebebi de matematiği çok zor geldi bana. Olasılık sorusu vardı bir tane. Geometride iki tane sorusu vardı. Bir tane integral sorusu vardı.
Gayet zordu. Bir 5-6 boşum kaldı. O yüzden ona kontrol etmek istemedim bugün. Çok da moralim kötü, uyumaya gerek yok. Saat 12 olmuş. Neyse, benim günüm böyle geçti. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Bundan sonra bir tık daha öğretici içerikler çekme planım var. Deneme çözümü yapabiliriz birlikte herhangi bir şeyde. Ya da dediğim gibi matematik önerisi videosu çekmeyi düşünüyorum. AYT matematik hakkında. Çünkü çok fazla soru geliyor. Onun hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Umarım hepinizin çalışması iyi gidiyordur. Bu arada 3-4-5'in o dediğim denemesini kontrol etmek isteyenler bizim gruba gelebilir. Onu hemen şuradan şöyle göstereyim size. Kısaca. Evet, bizim kanal şu. Zaten grubun ismiyle aynı. İsteyen buraya da gelebilir. 65 kişi var. Burada var şu şekilde cevap anahtarı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize. Bay bay.